Buş. Abarı de abarı abuş abuş. Abarı de abarı abuş abuş. Şans, bugün bizim eve bize köpek mi geldi anneyin? He? Köpek mi geldi bizim eve Şans bugün? He? Sen köpekten korkmadın ama, değil mi anneyim? Yukarıda tavada bekledin. He anneyim? Gardırobun üstünde mi beklemiş benim akıllı kızım? Hiç köpek kardeşten korkmamış benim kızım, değil mi Şans? He? He annesinin aşkısı. He bir tanesi benim Oxford mezunu Şansım. Abuş benim kızım. Aferin benim kızıma. Hiç yaramazlık yapmadı ki benim kızım. Hiç. Sadece yukarıdan dolabın üstünden kafamın üstüne atladı. O kadar. O kadarcık. Sonra yarım saat emcikledi. Bu kadar yani.